Evet çocuklar, tabletler, telefonlar çağımızın en büyük hastalığı. Bununla çok zaman geçirdiğinizi biliyorum. Milli ve manevi duygularımızı geliştirmek için bugün Milli Mücadele Müzemize geldik. Birazdan müzemizi gezeceğiz. Müzeyi detaylıca incelemenizi istiyorum. Zira sınıfa döndüğümüzde bununla ilgili size soracaklarım olacak. Bir saat vaktimiz var. Bir saat sonra burada buluşmak üzere. Haydi çocuklarım, müzemizi gezelim.
Uçurumun kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar. Yıllarca süren savaş.
Asker yoktu, silah yoktu, para yoktu. Kaçmadık cepheden, yılmadık düşmandan, çiğnetmedik vatan toprağını.
Yakışmazdı bize esaret. Damarlarımızdaki asil kandan aldık cesaret. Düşmanları bastırmadık toprağımıza nihayet.
Düşman saldırdı birçok cepheden. Silahsızdık. Silah yaptık tavadan, tencereden.
Çıkardı bağrından Anadolu kahraman askerini. Düşmanı pişman ettik her birini.
Önde Türkiye Cumhuriyeti'nin önderi. Arkasında binlerce gönüllü neferi. Kurtardık ellerinden Çanakkale, Afyon, İzmir'i.
Destanlaştı cephede Mehmetçik. Küllerimizden doğduk. Bir daha, bir öldük, bin dirildik.
Vatan için, millet için, bayrak için korkmadan ölüme koştuk. En zor günümüzde düşmana karşı coştuk.
Mermi taşıdı cepheye ninelerimiz. Kanılar gıcırdadı sanki yüreklerimizde. Esaretin prangası bileklerimizde.
Vatan dedik bu topraklara, vatan ettik. Suladık her yanını kanla, yüreğimizde kocaman bir imanla.
Laz, Çerkez, Kürt demedik. Tepemizde başka bayrak istemedik. Elimizde ne varsa askerimize gönderdik. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Kanımızda vardı özgürlük ateşi. Ne fark ederdi düşmanın üçü beşi.
Karşımızda ne varsa yıkıp geçtik. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Gelin yavrularım, aferin size. Aferin benim yavrularıma.